Kız babasına, "Baba, bu ayakkabıları istiyorum," der. Dükkâncı babanın eski yırtık ayakkabılarına bakarak, "Bu ayakkabılar sekiz bin lira," der. Baba şaşkınlıkla cevap verir, sekiz bin lira bir ayakkabı için mi? Kız ısrar eder, "Ama baba bunlar çok güzel görünüyor." Baba gülümseyerek, "Evet güzel, eğer sen beğendiysen güzeldir," der. Sonra cebini kontrol edip, "Yanımda o kadar para yok, iki dakika bekle, A T M'den çekip geleyim," der. Kız, "Tamam baba," der. Baba dışarı çıkar ve düşünür, "Kızıma bu spor ayakkabıları almak istiyordum ama sekiz bin lira, bende sadece üç bin var. Kalan parayı nereden bulayım?" Sonra patronundan avans istemeyi düşünür ve arar. "Efendim, bana beş bin lira lazım." Patron sorar. "Neden lazım?" Baba, "Kızım bir spor ayakkabı beğendi, o sporda çok iyi. Yarın turnuvası var, ona bu ayakkabıları almak istiyorum," der. Patron alaycı bir şekilde gülerek, "Oo, şimdi senin kızın ülkeye madalya mı kazandıracak? Ne saçma hayal, böyle şeyler düşünmeyi bırak, senin durumun bu kadar pahalı ayakkabıları almaya yetmez, bir daha bunun için arama," der ve telefonu kapatır. Baba yıkılır ve düşünür, şimdi parayı nereden bulayım, kızıma ne diyeceğim? Tam o sırada kız koşarak gelir ve, "Baba, o pahalı ayakkabıları istemiyorum," der. Baba ellerini birleştirerek, "Beni affet kızım, sana ayakkabı almak için getirdim ama alamadım," der. Kız kararlı bir şekilde, "Baba, bana asla ellerini açıp yalvarma. Sen benim için çok şey yaptın. Bu bana yeter. A T M'ye gideceğini söylediğinde zaten anladım ki sende o kadar para yok. Ve baba, eğer paramız yoksa zorlamaya gerek yok, bana yeni ayakkabı lazım değil," der. Baba üzgün bir şekilde, "Ama yarınki turnuva," der. Kız gülümseyerek, "Eski ayakkabılarımı giyerim," der. Baba hatırlatır, "Onlar yırtık." Kız gururla, "Ne olmuş baba? Sen her gün yırtık ayakkabılarla yürüyorsun da ben bir gün onlarla oynayamam mı? Ben idare ederim," der. O sırada dükkâncı dışarı çıkar ve "Bu ayakkabıları alın," der. Kız nazikçe reddeder, "Hayır efendim, biz onları satın alamayız, paramız yok." Dükkâncı ısrar eder, "Biliyorum paranız yok. Babanın yırtık ayakkabılarını gördüm ve onu telefon ederken dinleyince anladım ki bu ayakkabıları sadece yarınki turnuva için almak istiyor. Hiçbir şey ödemenize gerek yok. Bunlar benden size bir hediye." Kız şaşkınlıkla sorar, "Ama neden bunu bedava veriyorsunuz?" Dükkâncı gülümseyerek, "Çünkü sen ülkeye gurur kazandırmayı düşünüyorsun. Bir gün madalya kazanırsan hepimiz gururlanacağız. Senin gibi kızlar başkalarına cesaret verir. Küçük bir evden çıkıp bu kadar büyük düşünebiliyorsan, diğerleri de inanır ki onlar da yapabilir. Eminim sen ülke için madalya kazanacaksın. Bu ayakkabıları al," der. Baba yumuşakça, "Al kızım, bak ne kadar sevgiyle veriyor," der. Kız sevinç gözyaşlarıyla ayakkabıları kabul eder ve "Çok teşekkür ederim," der. Dükkâncı içtenlikle cevap verir. "Teşekkür etmene gerek yok, turnuvan için en iyi dileklerimle." Bu merhametli dükkâncı için videoyu beğenin ve yorumlara kırmızı kalp bırakın.